Merhabalar efendim, iyi haftalar. Umarım iyisinizdir. Şöyle karşılıklı bir Türk kahvesi içelim dedim. Bugün kahveyle yayına giriyorum. Ori de her zamanki gibi arkada. Maria'cığım hoş geldin. Geçen hafta iyilik kazansın dedik. Serdar Ortaç'la ilgili ya bu adam katil mi? Bu adam vatan haini mi? Bu adam terörist mi? Bu adam ne yaptı diye bir yayın yaptık. Ee, son derece güzel geri dönüşler aldık. Bugün İzzet Çapa yazmış. Yeşim Salkım aynı şekilde bizden sonra yaptı yayını. Ee, etraftan izleyenlerden, yani içimizde insanlık ölmemiş. Bunu gördüm, rahatladım. Ee, inşallah da böyle hani iyi şeylere vesile olmaya devam ederiz. Son dakika haberiyle girelim. Aslında bu haber magazin yanı da var, siz merak etmeyin. Şu altı belediyeye bloke konuluyor. Daha doğrusu haciz ve icra işlemleri başlatılıyor. Yani bayağı haciz geliyor efendim. Kim? İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Şişli. İlk beşi Büyükşehir Belediyesi, sonuncusu da Şişli. Şimdi hepsi C H P'li, enteresandır. S G K borçlarından dolayı konulduğu iddia ediliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın S G K'ya en fazla prim borcu bulunan altı belediyeye haciz işlemi uyguladığı iddia edildi. Ve belediyeler Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin ve Şişli. Olacak iş değil. Şöyle bir de parantez içinde yazı var. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P'li belediyelerin S G K'ya olan borçlarını ödemeleri için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a muhalefet belediyelerini silkeleyin talimatı vermişti diyorlar. Ben yalancısıyım. Yani şaşırır mıyız? Hayır. Böyle bir haber var mı? Evet, ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hemen bir yalanlama geldi. Yok öyle bir şey, biz haciz maciz yiyemedik dedi. Gelelim bir başka konuya. Bu da uzayan bir konu ama hepimizi de ilgilendiren bir konu. Kadının hali. Kadın niye boşanamıyor? Kadın zengin olsa da, fakir olsa da, ünlü olsa da, güzel olsa da, çirkin olsa da e, hiç fark etmiyor. Ebru Şallı yıllardır ekranda, yıllardır ünlü, yakışıklı, paralı adamlarla anıldı. En son kocası Uğur Akkuş, e, ben dedi boşanıyorum dedi, beni param için sevmiş dedi. Meğer ben hiç sevilmemişim dedi falan falan falan. Ee, bir sürü bir şey söyledi. Sonra biz konuştuk, aramızda hallettik dedi. Boşanmıyoruz dedi. Evliliğimize bir şans daha vereceğiz dedi. Peki. Fakat bu arada sekiz yıl küsür yatarı var biliyorsunuz Uğur Akkuş'un ve Miami'de.
Aynı zamanda sinirleri de bozuk herhalde çünkü ifşalara başladı. Önce Beyaz T V'deki programı, magazin programının sunucularını falan ifşa etti. Ee, kanal kapanınca gitti Telegram'dan yayın yapmaya başladı. Oralardan bir sürü bir videolar, fotoğraflar, şunlar bunlar yayınladı. Bir sarstı ortalığı bayağı bir. Ee, ondan sonra eşiyle tekrar barışacağını söyledi. İfşalar devam ediyor farklı kişiler hakkında. Burada şimdi biz de hani şunun hakkında da konuştu, bunun hakkında da konuştu demeyelim ama hemen herkes diyeyim ben. Yani galiba o da bir misyon edindi kendine. Yurt dışında işte e, hapisten kaçıyor e, ve ifşalarda bulunuyor. Ama Ebru Şallı ile buluşacağını, bir şans daha vereceğini söylemişti ki Ebru Şallı'dan hakikaten e, çok şey bir açıklama geldi. Acıklı bir açıklama geldi. Doğruluğuna inanıyorum ben bu açıklamanın çünkü tanıkları da var. Söyleyelim. Bakın aynen böyle demiş. Okuyacağım kendi ağzından. Boşanma aşamasında olduğum Uğur Akkuş'un başta ailem ve yakınlarım olmak üzere, bak aile ve yakınlara da giriyor. Basın mensubu arkadaşlarıma, dostlarıma, iş yaptığım kurumlara, çalıştığım her firma ve kuruma tehdit ve hakaret içerikli mesajlar gönderdiğini üzülerek öğrenmiş bulunuyorum. Ne yazık ki ben de uzun süredir şiddet, tehdit ve hakarete maruz kalıyorum. Kendisini beş aydır görmüyorum. Bugüne kadar yaşadıklarımı evlilik kurumuna saygımdan kimseye yansıtmamaya ve bu durumu sessizce sizlere yansıtmayarak atlatmaya çalıştım. Normalde özel meselelerimle kamuoyunu meşgul etmek istemem. Bu tür konular hakkında da konuşmayı tercih etmem ama gelinen bu noktada bu açıklamayı yapmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Bu süreçte yanımdaki herkese teşekkürler. Şimdi bu konuda Ebru çok zor bir şey yaşadı. Evlat kaybı yaşadı. Ondan sonra Uğur Akkuş'la evlendi. Bütün dünyayı gezdi. Hiç işleri yok mu bunların, parayı nereden buluyorlar filan dediler yani insanlar. Çünkü sürekli gezilmez değil mi? Onlar sürekli gezdi. Ebru böyle film karesi gibi, masal kareleri gibi, yok Maldivler'den denizin üstündeki evden havuzlara atlayarak, oradan bilmem ne uçarak kaçarak pozlar verdi. Çok mutluluk pozları. Ta ki bir gün Emirgan'da bir arabanın içinde darp edilene kadar. Bunun şahitleri var. Hatta yardım istiyor Ebru. Onu aracı alıyorlar. Hastaneye vatandaş götürüyor Ebru'yu tanıyıp. Ee, orada işte rapor tutuluyor. Ee, bayağı bir ağır darp edilmiş. Çünkü kaçmaya çalışıyor araçtan, tekrar bindiriyor, kaçıyor, başkasının aracına biniyor ve kurtuluyor. O zaman da bundan bakın ben o zaman daha sunuyordum yani program sunuyordum. Abi Ebru, beş sene önce aklın neredeydi?
Şimdi ben Uğur Akkuş, tamam suçlu, firarda, şudur budur da tamamen haksız diyemeyeceğim o zaman param için ben neydi diyorsa. Adam tamamen etkisiz hale gelip işte Amerika'ya yerleşip, Amerika diye biliniyor bilmiyorum. Amerika'ya yerleşip Türkiye'ye dönemeyip e, bir kaçak olup burada da herkesle köprüleri attıktan sonra sen şiddet görüyorum diyorsun. E peki o en son Emirgan'ın ortasında bütün vatandaşın gözü önünde bütün magazin programları bunu verip Ebru Şallı şöyle dayak yedi, böyle dayak yedi, biz götürdük onu hastaneye diye insanlar adıyla sanıyla sana şahitlik yapıp, hani bu gizli kapaklı dedikodu falan değil, bu insanların adı soyadı var. Bu yüzde yüz dedikodu değil yani sevgili izleyenlerim. Gerçekten bu Rumeli Hisarı'nın oradaki yolda arabada, trafikte ciddi ciddi maalesef şiddete uğramış, dayak yemiş. O zaman boşamıyorsun, barışıp seyahate gidiyorsun tekrar kocanla. Yine paraları eziyorsunuz, geziyorsunuz. Şimdi adam firarda, ben uzun süredir şiddete maruz kalıyorum. Arkadaşlarıma, aileme e, ve işverenlerime hakaret ettiğinde yeni öğreniyorum diyorsun. Bu mümkün değil Ebru. Demek ki şiddet senin için parayla çekilebilen bir durum. Parasız olunca çekilmeyecek bir durum. Ama şiddetin affı var. Yani Emirgan'da dayağımı yerim. Ondan sonra adam beni seyahate götürür, hediyeler alır, barışırım. Ha şimdi adam kaçtı gitti, bir faydası yok. Yürüsün gitsin. Beş yıl önce niye boşanmadın ki? Bunu herkes bilirken, konuşurken, e, ortalığa çıkmışken, şahitlerin varken. Şiddet şiddettir değil mi Ebru? Burada bence sen de çok inandırıcılığını yitirdin. Elbette kadına şiddete karşıyız da artık bunu sokakta çoluk çocuk biliyor. Bir kere yersen hep yersin. Hep de yiyeceksin. Bunun böyle herhangi bir çantayla, pırlantayla Maldivlere gitmekle özrü de yok. E yani adamı beş aydır görmüyorsun. Geleceği de yok. sekiz yıl hapis cezası kesinleşmiş. Şimdi boşuyorsun. Enteresansın sen de. Ki Ebru iyi kızdır. Yani ben Ebru'yla çalıştım. Hani öyle yumuşak huylu falandır. Bunu nasıl sabretti? Bu hallere nasıl geldi? Bu kıvama bilemiyorum ama para bazı insanlar için her şey arkadaşlar yani. Bu arada geçen hafta Cuma günü hafta sonu bir olay yaşandı. Seren'in e, hayvan sevgisini bilirim. Ee, özellikle köpekler olan sevgisini. Seren Serengil'in şöyle bir iddiası oldu geçen hafta. Köpeğini dolaştırırken hep Cübbeli Ahmet'le aynı sitede oturuyorlar. Acarkent'te oturuyorlar. Acarkent'te de bir sürü ünlü oturuyor. Zaten orası bir gir ünlüler şehri. Düşün Cübbeli Ahmet de orada oturuyor yani. Herhalde. Ee, yani Acar, şey Beykoz'da bir sitede.
Orada Ahmet e, Mahmut Ünlü, bizim bildiğimiz Cübbeli Ahmet'in karısı hep laf söylüyormuş. Sen bu köpeklerle ne yapıyorsun? Köpekleri niye besliyorsun? Köpeğini öyle olur. Hayvan sevmeyenler ne besliyorsun? İşte dışkısını mı yaptı? Bak burada da site içerisinde, parklarda, sokaklarda, yollarda köpeğinizin dışkısından siz sorumlusunuz. Mutlaka onu alıp atmak zorundasınız. Bunu da unutmayın. Böyle bazı beceriksiz hayvan sahipleri hayvanlardan nefret ettirir insanlara. Ya senin hayvanın varsa kardeşim dışkısını affedersiniz halledeceksin, toplayacaksın torbayla atacaksın. Sen atmıyorsun, ondan sonra bütün evcil hayvanlara insanlar düşman. Fakat burada Cübbeli Ahmet'in eşi işi büyütmüş. Her seferinde işte kötü davranmaya, kötü konuşmaya, köpeğini gezdirirken cık cık tık tık tüt tüf filan yapmaya başlamış. İş bununla da kalmamış. Seren'in iddiası acayip büyük. Bir izleyelim iddiayı.
Evimin kapısındayım. Cübbeli Ahmet'in arabası beni ezmeye kalktı.
Cübbeli'nin eşinin geçen seneden beri evimin kapısının önünden yürüyerek geçerek beni defalarca rahatsız ettiği, hayvanlarımın e, orada e, yürümesinden e, rahatsız olduğunu, en sonunda e, zehirleteceğini söylediğini, zaten bunun hepsinin şahidi var. Hızla geliyordu ve biz zaten caddenin ortasındaydık ve köpeğe kırdı arabayı. Yani köpeklerimle dolaşmamdan, onların bu gerici zihniyetini, hayvanlara nefret etmelerinden ve bu söylemlerinden son derece rahatsızlar. Yolun ortasında durdum. Yani demek istedim ki ona vurursam bana da vuracaksın. Sonra e, kapıyı aradım ve korumalarının olduğunu söyledi Cübbeli'nin. Burası bir kere yirmi kilometrenin üzerine geçemezler hız olarak site içi.
Şimdi burada çok <clears throat> enteresan bir detay var bakın. Serengil diyor ki Seren, e, Cübbeli'nin arabası, bu cübbe güvenliğe soruyor, sitelerde güvenlik olur ya. Bu Cübbeli'nin arabası diyor. İçindekiler de korumaları. Ama korumaları polis diyor. He. Bir insanın korumasının polis olması için devletin ona o korumayı vermiş olması gerekiyor. Yani Cübbeli Ahmet'in etraftan e, bir tehdite maruz kalması ve devletin de Cübbeli Ahmetciğimize hiçbir şey olmasın diye onun başına polis koruma vermiş olması gerekiyor. Ben de polislerin o süratle köpek öldürmeye çalışacağını düşünmüyorum. Ha, karısı rahatsızdır, evin önünden geçer söylenir. Sen köpeği onun evinden e, gezdirirken söylenir. Böyle arıza tipler var biliyorsunuz, onların lafı. İşte hayvan giren eve melek girmez. E, zaten girmesin çünkü hayvanlar yeteri kadar melek. Yani daha meleği yok. Hani hayvan giriyorsa melek girmiş demektir.
Fakat burada Seren'in yanlışı olabilir o konuda diyorum. Ee, korumaları çünkü polis demiş. Polisler de bu işi pek yapmaz gibime geliyor. Seren tabii böylece şikayetçi oldu bu durumdan. Ee, söylediği bir konu var, o çok önemli bakın. Ee, bu sitelerin içerisinde, aslında sadece site değil, meskun mahallelerin içerisinde sokak kedisi, köpeği, annesinin elinden fırlayan çocuk, top peşinde koşan çocuk, dalgın bir yaya, her şey olabilir arkadaşlar. Okul önleri tamam yazıyor. Yaya yavaşla, okul yavaşla, bilmem. Kim uyuyor? Ya biraz sakin gidin ya. Biraz sakin. Biliyorum herkesin canı burnunda ama biraz sakin. Şu hayvanlardan zaten sinirinizi hıncınızı almaya çalışıyorsunuz, onu da anlamıyorum. Ama işte onlar ağzı dili olmayan, siz verirseniz yiyen, vermezseniz susan yaratıklar. Şimdi yani benim de mesela şu an Lal Denizli yazdı bana, ondan randevu istedim. Bak burada hayvanlara bakıyorum kendi çabalarımla, takılar yapıyoruz, satıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi yazdı. Sizle konuşurken yukarıdan gözüktü. Ee, ucuz olsun diye, çünkü yüzlerce hayvana bakınca sadece kendi evindeki marka kedi ve köpeğe bakmakla olmuyor hayvan sevgisi. Belediyeye götürdük, yavruları bende. Hayvana işte e, bağırsaklarıyla ilgili bir problem var. üç dört gün iğne yapılacak, serum verilecek, çok halsiz. Çok iyi, çok arıyorum, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aman şahane şey. Görmeye de gidemiyorsun. İçeride onların arkada gizli bir tarafları var. Bak burada kavga ediyorlar, hemen ayıralım. Çok özür diliyorum. Büyük kavga çıktı. Birbirlerini de yerler böyle. Neyse. Evde misiniz, geri bırakacağız dediler bir gün benim aramalarım sonunda. Bir hafta geç. Tabii ki evdeyim dedim. Buyurun bekliyorum. Ara ara gelen yok. Ara ara gelen yok. Telefonuma dönen yok. Kediyi biz bıraktık dediler. Nereye? Bahçe kapısının dışına. E orası yol. Ve kedi yok, anneleri burada. Kedi yok, anneleri burada. Bakın burada da bizimkiler kavga ediyor. İşte hayvan sevmek böyle bir şey. Hani şurada deprem olsa yayını bırakmam ki yayındayken deprem oldu, başıma geldi. Ama hayvanlara bir şey oldu mu böyle aslan kesiliyorum. Yani anlayacağınız hayvan sevmek şöyle bir şey. İyiliğin en üst formu. İnsan evladını bile ileride bana bakar. Ben yaşlanınca çoluğum çocuğum olsun be. İşte tek başıma kalmayayım. Ya da evlendim kocamı elimde tutayım. Ya da efendim biz öyle öğrenmişiz. Evlenilir, doğurulur. Böyle doğuruyoruz değil mi? Kendimiz için seviyoruz. Kendimiz için. Hayvan sevmek en üst formdur. Hayvana mama alırsın. E, doktora götürürsün. Hayvana senet mi imzalatıyorsun? Yani sana Seda Hanım'a benim ayda yirmi bin lira borcum var, mama borcu falan diye Alaçatı'da sokaklar bana senet mi imzalıyor? Veya biz Allah'a söyleyeceğiz kesin senin yerin cennetlik mi diyorlar bana? Yo.
O yüzden ben hayvanseven insanları akrabam gibi görüyorum ve iyi insanlar olduklarına inanıyorum. Orası net. Şimdi bir de paralı insanlar var hazımsız. Geçtiğimiz hafta verdik. Adam kim çıktı söyleyeyim. Zaten söylemiştik de Petlas. Uçakta küfürler savurup hepinizi satın alırım. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Falan diyen bir adam vardı ya, hatırladınız mı? Ee, milyar dolarlık adamım ben lan falan, böyle ağza alınmayacak laflar, haller falan, böyle bir dayılanmalar. Bu adam gerçekten de gerçekten de Petlas'ın yönetim kurulunda, hatta başkanı çıkıyor. Ve diyorlar ki <coughs> Abdülkadir Özcan adı da Petlas adamı azletti. Adam cezasını buldu. yüzde doksan dokuzu dedesinin şirketi. Adamın azledildiği falan yok yani. Hani böyle babamın malı var ya, bildiğin öyle. Adamın zaten dikkatle tipini görseniz diyecek çok şey var. Hadi demeyeyim. Bu bayramlık ağzımı bir açtım mı ben kapatamıyorum arkadaşlar çünkü biliyorsunuz. Bakın hepsi kendinin şirketinin. Bakın Petlas'ın yüzde doksan dokuzu kendisine ait zaten. Şirketin aynı zamanda yönetim kurulu başkanı. AKO grubuna ait. Abdülkadir Özcan'ın kısaltılması AKO grubu da zaten. Orada milyar dolarlık adamı Türkiye benim diye böğüren kişi hepinizi satın alırım ulan diye, yani Türkiye'yi içinde biz de varız, biz de alacak, kendinize etiket yapıştırın. Abdülkadir kaç para verecekse. Yani bu meymenetsiz, yani bir kravatını falan görüyorum, bir giyimine bakıyorum, bir duruşuna bakıyorum, bir neyse. Ee, bu şahıs efendim Ali Çağatay'ın, haberci Ali Çağatay'ın sözlerinden anladığımız kadarıyla gösteriş diye. Yani şöyle, Seda Akgül kendini işten atıyor. Bir süre ortalarda gözükmeyecek, anladınız mı? Bir süre yok, ondan sonra tekrar ortaya çıkacak. Yani kimse kimseye ceza veremiyor. Ancak bu kişiye hakaret davası açılabilir. Bizler onun ne kadar hatalı olduğunu bu şekilde söyleyerek itibarsızlaştırabiliriz. Çünkü üç kuruş param var diye kanuniye kalmamış bu dünya. Bu dünya padişahlara, sultanlara, dünyanın en zenginlerine, krallara kalmamış. Sana mı kalacak? Sen üç kuruş param var diye bizim Türkiye'yi nasıl satın alıyorsun? Kimiz? Sen satılık olabilirsin, biz değiliz. Sen paraya gösterene hani satın alırım dediğine göre kendini de parayla satıyorsun demektir bu. Değil mi? İnsanların veya bir vatanın satın alınıp e, verileceğine inanan birisi. Biz değiliz kardeşim. Tam padişaha kalmamış, sana hiç kalmaz. Bu rezilliğin olmasa da tanımayacaktık seni. Şu rezilliği bir daha verelim bir.
Biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın alırım. Bırak lan bırak. Bırak. Bırak lan bırak. Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Milyar dolarlık adam. Önce ağzınla içmeyi öğren. Olur mu? Ondan sonra konuşursun. Aynen Sedacığım. Para bunlarda işte. Ağzıyla içmeyi bilmiyor. <laughs> Ayağa kalkmış. Türkiye'yi satın alıyor. Milyar dolarlık adamım lan. Ben kimim lan? Kimsin Allah aşkına ya? Hasbelkader zengin olmuş insansın ya. Evet. Şimdi çok güzel bir haber var. Erdoğan'a bu konuda çok hak verdim arkadaşlar. Gençlerin evlenmemesine kızıyor. Kızlar erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz diyor. Bak bu çok doğru. Kızlar mırın kırın, ay bu bana göre değil. Bu yakış, bak hem yakışıklı olsun, hem zengin olsun, hem başarılı olsun, hem komik olsun, hem şu olsun, hem bu olsun. E, olursa böylesi böylesi olsun. Yok öyle dünya. Yok yani, yani ayranın dökülmeden hiçbir şey yapamazsın eğer sevgi ve evlilik istiyorsan. Fedakarlık olmadan olmaz. Erkekler de evin her odasında ayrı başarısı olsun kadının. Mutfakta şahane bir aşçı olsun. Salonda harika bir salon kadını olsun. Evin her odasında çok, banyoda çok süper çamaşır yıkasın, diğer odaları tahmin edin. Böyle kadın. Yok abi böyle bir şey. Ne kadar köfte o kadar ekmek. Kendinize bir dönüp bakacaksınız. Bizim kızlarda da bu sorun var. Zengin adam istiyorum, yakışıklı adam. Abla sen kimsin? Bir dön bak. Ben buyum. Karşındakine bak. Uyduk biz de. Kendini böyle bir objektif gözle puanla. Ben altı puanım. Ben dok. Herkes bir kendini beğenmiş. Ya siz şu kendinizi sosyal medyada ördek gibi dudaklarınızı böyle yapıp böyle yapıp çekiyorsunuz. Bunun da gerçek olduğuna inanıyorsunuz sonunda. Siz o sosyal medyadaki insanlar değilsiniz. O sizin yaşamak istediğiniz hayat, bu gerçek hayatınız. Gerçek hayatta kaç kuruşsunuz?
Evet. Verebiliriz Çağla'cığım Erdoğan'ın konuşmasını. Neler demiş bir verelim sonra.
Şu anda üzerinde durduğumuz bir konu. Gençler nedense evlenmiyor ya.
Buna rağmen bir de boşanmalar artıyor başkanım.
O da artıyor. Yani erkekler kızlara karşı, kızlar erkeklere karşı evlilikte çok sıkıntılı. Bunu aşmamız lazım. Zaman zaman ben de arkadaşlarım da yardımcı olmak istiyoruz. Aracı olalım diyoruz. Ama bakıyorsun maalesef kızlara erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz. Yani bu konuda gerçekten işi çok uzatmayalım. Ben yirmi beş yaşında evlendim. Ama şimdi bakıyoruz, yani otuz, otuz beş, kırk alıp başını gidiyor. Bir an önce evliliği yapmak lazım.
Şimdi maddiyat diyeceksiniz, haklısınız. Ama biz Türkiye'de şunu bekliyoruz arkadaşlar. Adam evini alsın, arabasını alsın, işini gücünü alsın, evin bütün eşyaları tam olsun, bana gelinliğimi alsın, takılarım takılsın, topuklumu alsın. Yok öyle bir şey ya. Ne varsa onunla evleneceksin artık. Devir o devir. Üstelik köpek balıkları durursa ölürler. Bisikletle giderken durursan devrilirsin. Evlilik de öyle bir şey. Evliliğe başladığın noktadan itibaren karı koca, hayat arkadaşı birlikte böyle ileriye doğru gitmeniz lazım. Her şey tam olsun, sonra evlenelim. Sonra kaybedersen ne olacak? Dolu oluyor öyle örnek. Hiçbir şeysizler evleniyor, paralanıyor. Çok şey olanlar evleniyor, dıptızlak kalıyor. Evlilik beraber destek vererek yürüme, çalışma, karşılıklı üstüne koyma işi. O bir bir kere. Parasızlık evet ama iki kişi evlenirse daha kolay hayat. Şimdi hükümetler niçin evliliği destekler? Bir, daha sigorta yapmak zorunda kalır. Ee, hükümetin üzerindeki e, insan besleme gücü, yükü, daha doğrusu gücü değil yükü azalır. O yüzden her hükümet insanların evlenmesini ve toplu yaşamasını teşvik eder aslında. Ha, bu arada evliliklerin yüzde ellisi, en az ellisi, bu sene elli beş olmuş. Ee, boşanmayla bitiyor. En çok boşanan da İzmir. İzmir geçimsiz olduğu için değil. Kadınlara dul muamelesi yapılmadığı için İzmir'de. Kadınlar rahat rahat boşanabiliyor. Yoksa en geçimsiz İzmir olduğu için değil. Dulluk mertebesi yok. Rahatsın İzmir'de o yüzden. Şimdi ben size desem ki arkadaşlar bir iş kuracağız. Yüzde elli kesin batıyoruz. Bak.
Var mısınız? Hepiniz bana paranızı vermezsiniz. Bak bütün birikimini koy. Yüzde elli elli ya batacağız ya çıkacağız desen. Boşanma oranı yüzde elli çünkü. Vermezsiniz paranızı ama herkes evleniyor. Niye? Her canlı bir kere evliliği tadacaktır. Bunu sürdürmekte kesinlikle ve kesinlikle sizin geçinmeye gönlünüz olması ve iradenizde. Yoksa herkesin aşkı bitiyor. Yoksa herkes çirkinleşiyor, şişmanlıyor. Yoksa herkes e, darbe yiyor, hayattan sıkılıyor. Herkesin kötü huyu var ve tahammül edemiyorsun. Yani heh, bak Vanilla Sky doğru söyledi. Tahammül etmeyeceksen bu işe girmeyeceksin. Ama geçinmeye gönlün varsa kimle evlenirsen evlen o iş yürür. Nereden bulacağız adam? Şöyle, Attila İlhan bilirsiniz, ünlü şair. Ee, ben çok gençtim o zaman, ana haber okuyordum. T V sekizde. Kadınlar için evlilik kölelik. Ko- yani kocana göre değişir. E, kadınına göre değişir. Attila İlhan odasında oturuyordu. Orada danışmandı. Önünden geçtim. Gel kızım bakayım buraya dedi. Çok gencim. otuz değilim daha. Yani otuz yokum. Ee, ya dedi sen çok güzel bir kızsın ama dedi. Çok dedi şeysin dedi, böyle suratın asık dedi. Çok dedi yalnızsın dedi. Niye öyle? E yok dedim, ben de kimsem yok. Ben Ankara'dan üniversiteyi bitirip İstanbul'a bu iş için gelmiştim. Ana haber işi için. Bak kızım dedi, beyaz atlı prensi beklemeyeceksin dedi. Bak koskoca Attila İlhan. Bir at bulacaksın beyaz, bir de adam dedi. Adamı dedi ata sen bindirip prens yapacaksın. Bunu unutma dedi. Hazır beyaz atlı prens kimseye gelmez dedi. O kadar haklı ki. Ha tabii sen adamı ata bindiriyorsun. Prens yapıyorsun. Ondan sonra adam başka kadınlara gidiyor. O da ayrı mesele. Ama o kadar haklı ki beyaz atlı prensi bekleme. Sen atı al, adamı al, adamı ata sen bindir. Yani kadının da yapabileceği bu konuda çok fazla şey var. Biz hep hazır, hep hazır. Bunun busu var, bunun kötü huyu var, bunun bu şeyi var. Deli gibi aşık değilim. Olamazsın, olma zaten. Deli gibi aşk dediğin şey de üç yıl sürüyor ya. Şimdi e, hoş bir enstantane vardı bir filmden anlatayım. E, genç kadın boşanmak üzere annesine gidiyor. Anne diyor ben evliyim diyor, üç sene sürdüremedim. Sen evliliği nasıl elli sene sürdürdün? Annesi diyor ki yani nasıl karar verdin babamla evlenmeye, ne o? Annesi diyor ki bak kızım, üniforması içerisinde o kadar yakışıklı gözüküyordu ki. Bak. Yani ince ele sık doku, şurası şöyle, burası böyle, şu huyu öyle, burnu böyle, gözü şöyle. Yo. Üniforması içerisinde çok yakışıklı gözüküyordu diyor. Geçinmeye gönlü olduğu için de geçiniyor. Eğer sen boşanmak kolay nasıl olsa, ah dulluk da kalmadı. Erkekler de öyle, üç sene evlenir bir çocuk yapıştırır kaçarım falan diye girersen bu işe yürümez.
Oysa yürüteceğim dersen herkes de yürür. Ee, boşanmalar arttı. Evlilik herkese göre mi? Bence değil. Herkes evlenmek zorunda değil. Herkes anne baba olmak zorunda da değil ayrıca. Ama olduysanız bir kere de hakkını vermek zorundasınız. Çünkü bu da bir akit. Bugün konularımız böyleydi. Siz de bize yazın. Özellikle Instagram D M'den yazın. Burada hani gizli kapaklı yazışacağımız, özel konuşacağımız bir ortamımız yok YouTube'da. O konuları da yapalım efendim. Ee, hep iyi şeylere vesile olmak dileğiyle. Dediğim gibi Serdar Ortaç'la ilgili yaptığımız yayından sonra gerek İzzet Çapa'nın gerek Yeşim Salkım'ın yazıları beni çok mutlu etti. Ee, güzel bir şey yapmış olmak insanı tatmin ediyor, mutlu ediyor. Artık böyle elimizde bir tek iyilik kaldı. Ne para <laughs> kaldı, ne pul kaldı. Ama unutmayın, iyilik kurtarır. Başka bir şeye ihtiyacı olmaz iyi insanın. Karşınızda güzel insanlar, iyi insanlar çıksın hep. Yarın yine on altıda canlı yayındayız. Hoşça kalın efendim. Sevgimle.